Değerli gençler, bugün sizlerle üreten gençlik üzerinde duracağız. Evet, gençlik histen ziyade hevesatı dinliyor. Ve o sebeple daha çok hevesatını, hislerini tatmin yolunda hayatını harcıyor. Ve tabii böyle olunca da insan üretici olmaktan ziyade tüketici oluyor. Halbuki esas itibariyle insanın üreten bir varlık olması gerekiyor. İnsanın da değeri, kıymeti üretmekle artmış oluyor. O sebeple iyi üretici olmak, özellikle kişinin gençlik döneminde kendisini çok iyi ayarlamasına bağlı olduğundan dolayı gençliğini bu noktada heba etmemesi gerekiyor. Yani çünkü yaş başını alıp ilerledikten sonra artık bilgi edinme imkanları biraz azalıyor. Yani belki hariçte o imkanlar çok fazla oluyor. Ama insanın o bilgileri alma kabiliyeti, onları hazmetme kabiliyeti, onları harmanlama, onlardan yeni bilgiler elde etme, o bilgiler istikametinde yürüme, gitme gibi durumlar biraz azalıyor. O sebeple insan neredeyse bütün birikimini gençlikte yapması gerekiyor. Yani yaşlılıkta bir takım şeyleri alırsınız, anlarsınız, kavrarsınız. Ama üzerinden bir gün geçtikten sonra sanki hiçbir şey öğrenmemişsiniz, anlamamışsınız, kavramamışsınız gibi bir durum meydana gelir. O sebeple biz bütün hazinemizi, maddi, manevi hazinemizi gençlikte ortaya koyuyoruz, biriktiriyoruz. İyi bilmek gerekiyor ki değerli gençler, hayat faaliyetle kaimdir. Yani ne kadar faalseniz, ne kadar hareketliyseniz hayatı o kadar yaşıyorsunuz. Yani bir adam düşünün mesela, efendim işte bir yerde doğmuş, bir ev var, bir de yanında küçük bir bahçesi var. 100 yaşına gelmiş ama eviyle bahçesinin dışından başka bir yere çıkmamış. Yani şimdi bu insan ne yaşamış oluyor? Hareketi son derece kısıtlı. Dolayısıyla bilmiş olduğu şey de kısıtlı. Uzun zaman yaşamış olmakla birlikte tecrübeleri de kısıtlı. Yani bu insanın başkalarına vereceği bir şey yok. Şimdi hayatta ne kadar faal olursanız, bir yerde ne kadar farklı şeyler yaparsanız, fakat burası için de bir şey söyleyeyim. Yani bir insanın da her şeyi yapması mümkün değil. Yani hayat için lazım olan genel bir takım şeyler var. Diyelim genel ihtiyaçları gidereceğimiz bir takım bilgilere, becerilere ihtiyacımız var. Evet, bunları yapmamız gerekiyor. Ama bir de hayatta belli alanda bir yürümemiz gerekiyor. Eğer o belli alanı seçememişsek Bir sürü yola sapmışsak o bizim için iyi bir yol değildir. Hani bazen bir takım insanları çağırırız, işte ne iş yaparsın? Abi her şeyi yaparım. Her şeyi yapan bir adam hiçbir şeyi yapmıyor demektir. En basit bir şeyi bile verseniz ona, onu doğru dürüst yapmaz. Onun için her şeyi yaparım diyen adamdan korkacaksınız. Şimdi insanımız öyle her şey değil. Bir şeyi onun yanında onunla ilgili daha birkaç şeyi yapsın. O ana çizgiyle ilişkili olmak kaydıyla yapsın. En iyi olan durum budur. O bakımdan hani gençlikte belli bir sanatı tercih etmek, belli bir ilim dalını tercih etmek, belli bir yönelişi tercih etmek, bunlar fevkalade önemli şeylerdir. Eğer tabii ilim yapıyorsanız bunun için gerekli altyapıyı oluşturmak, söz gelimi mesela bunun için bir yabancı dil bilmek gerekiyorsa o işi gençken halletmek lazım. 30 yaşından sonra öğrenilen dilden hayır gelmez. Yani hem öğrenmek zordur hem de öğrendiğinizde onu fazla tutamazsınız. Yani birkaç sene sonra unutursunuz. Yani hangi şeyi gençlikte öğrendiyseniz o biraz kalıcı olur. Gençlikteyken öğrenilen bilgi bir nevi taşa yazılan yazı gibidir. Yaşlılıktayken öğrenilen bilgi bir nevi suya yazılan yazı gibidir. Suya yazı yazarsınız ama da elinizi kaldırdığınız gibi o yazı ortadan kalkar. Ama taşa yazı yazarsanız bazen o yazı binlerce sene geçer, oradan silinmez. Bu bakımdan gençlikte geleceğe iyi hazırlanmak gerekiyor ve onun için de üreten bir kişi olmak gerekiyor. Yani çalışkan bir kişi olmak demek bir yerde üreten bir kişi olmak anlamına geliyor. Şimdi bir defa gençlerin bu konuda önemli kriterlerinden birisi şu olmalıdır. Önce başkasına yük olmadan kendi ayakları üzerinde durmaya çalışmaları ve bunu öğrenmeleri gerekiyor. Yani şimdi başkalarına yük olan bir kişi üretici değildir, tüketicidir. Halbuki sen genç isen, akli melekelerinde en azından orta durumda ise başkalarına yük olmaman gerekiyor. Yani senin kıymetin ve değerin ölçüldüğü zaman bu topluma ne verdin, ne üretiyorsun? Ha, bazen efendim işte ben çok faal bir adamım. İşte her yeri geziyorum, dolaşıyorum. Güzel. Yani şimdi o da bir faaliyet. Yani Kur'an-ı Kerim'de bile Cenab-ı Allah yeryüzünde gezin dolaşın diyor yani. O da güzel bir şey. Ama o gezip dolaşmanın bir amacı olması lazımdır. Ben sadece görmek için geziyorum. Ben sadece görmek için geziyorum. Yani görüyorsun, Bunları gördükten sonra bir ibret, bir ders çıkarıyor musun? Yok, öyle bir düşüncem yok. Ama Cenab-ı Allah yeryüzünde gezin dolaşın derken, yani oralarda ne olmuş, ne bitmiş, işin başını sonucunu görerek seyahat edin. Size lazım olan şeyleri alın. Özellikle mesela bir takım insanlar yaşamışlar, kötülük işlemişler ama bakın bugün onlar var mı hayatta? Yok. Yani iyilik de yapsan bir gün vefat ediyorsun, kötülük de yapsan bir gün vefat ediyorsun. O bakımdan bu dünya kötülük yapmaya değmez. Yani fakir de olsan, zengin de olsan aşağı yukarı aynı uzunlukta bir ömre sahip bulunuyorsun. Yani o zaman efendim işte biraz zengin gibi yaşamak için çalışmam yeterli değil. Çalayım, çırpayım, hileli yollarla bir takım şeyleri elde edeyim, o şekilde yaşayayım demeye gerek yok. Yani gezip dolaşırken ibret almak, bir sanat sahibi olmak, belli bir ilim peşinde olmak, yani o alandaki bilgiyi geliştirmek için olması lazım. Yoksa yani dünyanın her tarafına girdiniz, çıktınız ama bu sizi herhangi bir ilim dalında geliştirmedi. Bu sizi herhangi bir sanat alanında yükseltmedi, yüceltmediyse bu gezme ve dolaşmanın da pek bir faydası yok. Evet, Cenab-ı Allah buyuruyor ve en leyse lil insan illa ma sa'a. İnsan için yalnız kendi çalıştığının karşılığı vardır. Ama işte bu çalışma bir fayda sağlamalı. Bir netice meydana getirmeli. Şimdi gençler için birinci kriter dedik yani kendi ayakları üzerinde durabilecek bir durumda olmalı. İkinci kriteri ne olmalı? İkinci kriteri başkalarına faydalı olabilmeli. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadislerinde buyuruyor ki insanların en hayırlısı onlara faydalı olandır. İnsanların en hayırlısı onlara faydalı olandır. Yani şimdi ben geziyorum, dolaşıyorum, çalışıyorum. Fakat insanlara hangi faydayı sağlıyorum? Yani gezdin dolaştın mesela. O gezmek dolaşmak dolayısıyla hangi insana ne fayda sağladın? Veyahut da işte falan yere girdin çıktın, oralarda oturdun, hatta uzun zaman geçirdin. Yani kime ne fayda sağladın? İşte oturdun, oynadın. Bu oyunla kime ne fayda sağladın? Kime ne fayda sağladın? Bunları elbette düşünmek gerekiyor. Tabii elbette bir de manevi üretim kavramını kullanmış olayım. Yani insanın yapması gereken şeylerden biri sadece dünyada işe yarayan şeyler değil, dünya ile birlikte ahirette işe yarayan, özellikle kendisi için işe yarayan bir takım şeylerin üretimini yapmak. Yani şimdi eğer Müslümansak işte İslam'ın gerektirdiği bir takım şeyleri yerine getirmemiz gerekiyor.
Yani şimdi Cenab-ı Allah indinde kulların en hayırlı olanları hangileridir? Elbette ibadetlerini gençken yapanlardır. Yani gençken namaz kılan bir insan, yaşlıyken namaz kılan bir insandan Allah indinde çok daha değerli ve kıymetlidir. Ayrıca şu da var, eğer bir takım insanlar gençliğinde manevi alana dahil olmazlarsa, oralarda gezmeye başlamazlarsa, yaşlanınca o alana kolay kolay gelemiyorlar. Gerçekten o alana gelmeleri zor bir şeydir. Yani her şey için böyle bir atlama çizgisi vardır diyelim. Eğer insanlar mesela maddi alandan manevi alana doğru geçmek istiyorlarsa, hiç olmazsa şöyle 40'lı 50 yaşlarda en geç oraya geçmeleri gerekiyor. Şunu görmek gerekiyor. Eğer bir adam gençken söz gelimi namazını kılmıyorsa, 40 yaşına gelmiş ise yani o 40 yaşında karar verebilir. 50 yaşında karar verebilir. Ama 50 yaşında da hala namaz kılmıyorsa 50 yaşından sonra kolay kolay namaz kılmaya karar vermez. Onun için gençlik geleceğin hem başlangıcı hem hazinesidir. İyi ve hayırlı olan şeylere hem dünya açısından iyi ve hayırlı, hem ahiret açısından iyi ve hayırlı olan şeylere genç iken başlamak lazım. Yani şunu da iyi bilmek gerekiyor ki insanın ahirette hesap vereceği ilk 5 şeyden birisi de gençliğini nerede harcadın? Bunun hesabını verecek. Yani çünkü insanlar gerek maddi gerek manevi alanda en iyi üretimlerini gençlik çağında yaparlar. Yani dünya hayatı için de gençken çalışmak hem zor değil hem bir zevktir. Yani bazen tabii şaşırmıyor değilim. Yani bakıyorsun işte bir genç fakülte mezunu da olmuş, üniversiteden mezun olmuş. Bir yerde hiçbir iş bulamıyor. Şimdi soruyorsun ona işte kendi mesleğinde bir iş yapabilir misin tek başına? Hayır. Bir yabancı dili biliyor musun? Hayır, çat pat işte onu da unuttuk zaten gitti. Yani şimdi mesela denir ki bir dil bilen bir kişi, iki dil bilen iki kişidir. Ve şu memlekette de mesela bir insan ikinci bir dili, yabancı bir dili iyi bilirse o insan şu veya bu şekilde bir iş bulur. Yani bir dili öğrenmek o kadar zor bir şey değil. Yani madem ki mesela dil insanı kurtarıyor, hayatını kurtarıyor. Öyleyse bir ikinci dili niye öğrenmiyoruz yani?
Ve bugünün şartlarında da bu ikinci dili öğrenmek öyle çok fazla bir şey değil. Evet, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Hiç kimse kendi elinin emeğinden daha hayırlı bir gıda yememiştir. Yani önce herkes kendi ayakları üzerinde durmaya, kendi ihtiyacını kendisi karşılamaya çalışacak. Bu birinci hedefimiz olmalı. Ve tabii ayakta dururken de bu işi helal ve haram çerçevesinde yerine getirmemiz gerekiyor. Yine Peygamber Efendimiz buyuruyor. İnsanın yiyip içtiklerinin en helal ve bereketli olanı çalışıp kazanarak elde ettiğidir. Yani bu hadislerden de yola çıktığımızda ve işte insan için çalıştığının karşılığından başka bir şey yoktur ayetini dikkate aldığımızda insanın üretici bir varlık olması gerekiyor. Yani faaliyet derken de daha çok üretim faaliyetini kastediyoruz. Önce kendisini yetiştirecek, sonra o belli alanlarda topluma bir hizmet verecek. Bu şekilde ancak toplumlar kurtulur ve yücelir. Eğer bir toplumun en akıllı insanları bile gidip başkalarına muhtaç bir halde bulunuyorlarsa o toplumdan bir hayır gelmez. Yani bir toplum neden geridir dersen şöyle bir insanlarına bakın. Eğer o insanların çoğu kendi ihtiyaçlarını kendileri giderecek konumda değilse o toplumu yükseltmek elbette mümkün değil. Yani başkasına muhtaç olan bu insanları önce bir ayakta tutmak gerekiyor. Yani o zaman sizin ilerlemeye, yükselmeye ayırmanız gereken paranızı, imkanlarınızı onlara transfer ediyorsunuz. Yani bugün dini hizmetler için bile daha çok neye ihtiyacımız var? Maddi imkanlara ihtiyacımız var. Bu maddi imkanlar da işte parayla, pulla vesaireyle oluyor. Dolayısıyla manevi alanda hizmet etmek için bile maddi altyapıya ihtiyacımız var. O bakımdan gençlerimiz bir şekilde belli bir alanı, belli bir sanat alanını, bilim alanını tercih ederek genç iken yabancı dili öğrenerek, genç iken ahlaklı olarak kendisini üretici bir kişi olmaya aday yapmalıdırlar ve güçlü ve kuvvetli bir aday olmalıdırlar. Evet, üreten gençliğe çok ihtiyacımız var. İnşallah hepiniz o üreten gençlerin bir ferdi olursunuz. Başka bir programda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.